Olduğu kadar. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Markete geldim. Almam gereken birkaç şey var. Ee, bu hafta büyük ihtimalle çok fazla proje yapacağım, çok fazla ders çalışacağım ve böyle biraz evde otururken ve saatlerce bilgisayarın başında uğraşırken hani snacklayacağım bir şeyler ya da içeceğim bir şeyler e, alma ihtiyacı duydum ya da sabah okula giderken falan e, çantama atabileceğim bir şeylerim olsun. Çünkü yoğun bir hafta geçeceğini düşünürüm. Kendime böyle hazırlık yapayım istedim. Çünkü bazen oturup saatlerce çalışınca bir şey içmek, bir şey yemek istersiniz ya. Bunu zaten bilirsiniz. Evet, uzatmaya gerek yok. Gelin markete. Günaydın. Şimdi ilk sınavıma gidiyorum. Ee, hiç çalışmadım. Hiç çalışmadım. Çalışmaya çalıştım ama olmadı. Sonra dedim tamam, kitabı anlayamıyorum, video izleyeyim. Onu da yapamadım. O yüzden ilk sınavdan bildiklerime güvenerek giriyorum. Ve geriye kalanını da anlamaya çalışıp cevaplayacağım. Ee, sınavım da e, iletişim teorileri. Ee, evet. <laughs> Birkaç saat sonradır şu an. Sınavım iyi geçti. Beklediğimden çok daha iyi geçti. Hiç çalışmadıydım ama e, çok iyi geçti. Şimdi keşke daha iyi bir açı olsa size alabileceğim. Şimdi e, bir şeyler çalışacağım birazcık. Bir projemiz var, onu yapmamız gereken. Nedir bu güzellik kafa? Şimdi birkaç projem var yapmam gereken. Yarın sınavım da var ama önceliğim e, projeler.
Bugün teslim etmem gereken iki proje var ve aslında birazcık gecikiyorum. Ee, çünkü <laughs> son dakikaya bıraktım bazı işleri. Son dakika değil de yani boş verin. Ee, şöyle bir ödev ödevimiz vardı. Kendi alfabemizi yaratmamız gerekirdi. Ee, ve ama bir background'u da olması lazım. Yani bir hikayesi, bir kültürünün olması lazımdı. Onu yaptık. Şimdi bunu skanladım ama e, telefonumdan web sitesine bağlanmakta sorun yaşarım. O yüzden bunu bir de bilgisayardan deneyeceğim. Bir daha benim <laughs> burada yazdığım, kültürümden ilgili yazdığım yazıyı e, bir P D F, Word dosyasına çevirmem lazım. Onları yapacağım. Başka onun dışında yaptığım şeyleri bitirdim. Video yapardım. Göstereyim mi acaba? Neyse sonra gösteririm. Ee, video yapardım. Şimdi bunları print alacağım ve okula gideyim. Burası da böyle iki gündür yağmurlu.
Atıyorum gruba alamam ki.
Az beş saat önce çalışmaya başlamış olmam lazımdı ve hala başlamadım. O yüzden büyük ihtimalle bu gece duymam da sizi. O gece, o, o, o yüzden bu gece büyük ihtimalle bir all-nighter çekiyorum. Yani büyük bütün yani büyük ihtimal bütün gece uyanığım. Yarın sabah dokuzda da sınav var. O yüzden ve ben zaten erken uyuyorum. Yani kahve içeceğim gibi görünür. Kahve de normalde içmem. Kahve içeceğim. Yapmaya çalışacağım. Isometrik bir tane city yapmaya çalışırım. Bu da ne demektir? <laughs> Onu da birazdan gösteririm. Ee, evet. Umarım hem projeleri yetiştirebilirim hem de yarın sınavda verimli olacak kadar uykumu alabilirim. Saat şu an gece üç değil iki, çünkü Türkiye saatine göredir bilgisayarım. Bu max bu çıkar şu an. Zaten şimdi birkaç şey daha yapmam lazım. Uyuyayım ki yarın sınava da girebileyim. Ee, max bu çıktı şu an benden. Daha da uğraşabilirdim ama gördüğünüz gibi fun yazmaya çalıştım buraya. Olduğu kadar olmadığı kadar deyip bunu burada bırakıyorum. Bu açının tutmayacağını hepimiz biliriz ama hatta üç saniyeye telefon düşecek. Çok mutluyum. Bugün benim official olarak olmasa da iki tane teslim etmem gereken şey var daha ama sınavlarım ve finallerim stresi bugün benim için son buldu. Geçen e, vizelerde en stresli olduğum sınavlardan biriydi. Şimdi onun finaline girdim. Çok rahatladım. Yapmam gereken iki küçük iş daha var. Bunlardan biri video editlemektir. Diğeri de geç kardeşim, ne bekliyorsun? Yoğun bir dönem geçirdik. Ee, benim ders saatlerim de çok gıcıktı. sekiz beş, her gün sekiz beş dersim vardı.
Ee, maalesef sadece yirmi gün tatilim var. Biraz daha fazla olsun ve biraz daha dinleneyim isterdim. Ama bu dönemi neredeyse böyle bitirmiş oldum. Daha iki sınavım olmasına, bir sınavım bir proje teslimim olmasına rağmen bence bu dönem burada bitmiştir. Ben noktayı koyuyorum. Zaten o kadar rahatladım ki şu an Türkçeyi, Türkçe konularını açıp okuya, okuyacağımı bile düşünmem. Ee, ama videoyu her türlü editlemem lazım. Onun workload'u biraz benim üstümde şu an. Okay, şimdi nenemin mutfağındayım. Kendime yumurta kavuruyorum. Çünkü annem çok güzel bir pilav yaptı. Ve benim pilavların üstüne yumurta kavurma gibi bir... Nerede yumurta? Benim pilavların üstüne <laughs> yumurta kavurma gibi bir e, şeyim var. Çok severim.
Bu organiktir işte.
Ee, az önce nasıl nasıl işime karışıldığını gördünüz.
Sonra çok küçücük kuşbaşı tavukları sosu içine.
Hı. Hı.
Ondan sos.
Merhaba. Açıyorum, topu basıyorum. Ona gidip kollara bak.
Şimdi bunu aldıydım marketten. Bunun bubblegum'lısını denediydim ve hiç beğenmediydim ama arkadaşlarım ginger'lısını, pineapple'lısını ve bir şeyini daha önerdi. Ginger'lısını denedim. Güzeldi. Şimdi pineapple'lısını, yani ananaslısını deneyeceğim. Gazlı bir içecektir. Spesifik olarak içtiğinizde hmm, ananastır demezsiniz aslında. Daha tropik bir tadı var. Biraz mango da var bence tadında. Direkt ananastır demezdim ama çok beğendim. Bugün sınavlarımın son günü. Hala bir proje teslimim daha var ama bugün son sınavıma gireceğim. Türkçe sınavıdır o da. Ve zaten ben buna da hiç bakmadım yani şey normalde birazcık okumayı düşünürdüm. Ama dün o kadar ah sınavlarım bitti psikolojisine girdim ki hiç şey yapmadım, bakmadım. Ee, ama yapabilirim diye düşünüyorum çünkü lise ve ortaokul hayatım boyunca Türkçe dersi aldığım için biraz beynimde yer etmiştir umuduyla. Ve ben geçen sınav ne yaptım inanmaz arkadaşlarım bu konuda inanmaz bana ama Türkçe'de sallayarak gittim. Full çektim ama atarak yani beş altı soruyu salladım çünkü bilmezdim cevabını ve dedim ki yani e, boş bırakmaktansa sallayayım çünkü en azından doğru çıkabilirler. E, öyle yaptım ve çok ilginç bir şekilde full çektim Türkçeden. O yüzden biraz bu sınavda daha rahatım çünkü ondan full çekmişim yani bu sınavdan sıfır bile alsam geçerim. Değil. dörtten mı geçen, beşten mi? beşten geçen. beş. Tamam o zaman iki iki üç soruyu doğru yapmam lazım. Yaparım ya. Günaydın. Saçlarıma bakın. Çok da korkuttum sizi. Bö.
Hmm. Artık buz mu kullanırsınız? Şimdi matcha yapıyoruz. <laughs> Abi pintilime bakın, az az kullanırım bir poşeti. Çünkü yani küçük poşetin içindekiler çok geldi bana. Şimdi bunun hepsini kullanacağım. Burada bardağım var. Bardağıma döküyorum. Biraz sıcak su koyduk matchamızın içine. Daha az da koyabilirdik bunu. Şimdi bızlıyoruz. Tamam, ilk böyle bir deneyim. Yani güzel. Şimdi aynı şekilde bu sütümü de köpük köpük yapıyorum. Allah. Oy, ben çok süt aldım gene.
Senin ve benim artığımız.
Tekrar günaydın. Ay. Bugün benim finallerimin son günü ee, ve videoyu burada bitirmek istedim. Son bir video daha hazırladım. Dün akşam üçe kadar onunla uğraşırdım. Ee, bir, birazcık gösterebilir miyim? Böyle eksperimental bir film çekmemiz gerekirdi. Ee, Mevlana'nın, Rumi'nin bir şiir, bir şiirini seçip ve e, deneysel bir çalışma yapmamız gerekirdi. Biz de aşkı temsil etmek için kırmızı yünleri seçtik. Ve şiirin Türkçesini bilmem, İngilizcesini bulduk ama e, işte aşkın nasıl birbirine dolandığını, karıştığını, düğümlendiğinden bahseder. Öyle. Evet, benim finallerim bu kadardı. Sonunda bitti gerçekten. Ee, projelerimin hepsini de teslim ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer daha fazla video görmek isterseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.